Şöyle bir sorumuz geldi hocam. Ankara sohbetinizde Selefiler soru sormak istemiş. İzin verdiniz mi? Ne sordular?
Verdik tabii. Biz soru sormaya gelen kimseyi reddetmeyiz. Herkese de söylüyorum, bütün selefilere de söylüyorum. Buyursunlar, gelsinler, neyse dertleri sorsunlar. Ama oradaki selefi gibi olmasınlar. Oradaki selefi ben kapalıyım hocam diyor. E kapalıysan niye getirdin geldin oturdun benim önüme yani. Orada ki bir tanesi maşallah o böyle öğrenmek için soruyordu belli. Oturdu yani <laughs> yumuşak bir lisanla şöyle söyledi aynen. Biz bu devleti desteklemiyoruz. Bu devletin işte İslam'la yönetilmediği için bu devlete oy vermiyoruz. Oy verenleri de kafir görüyoruz. Aynen böyle söyledi. <laughs> Cemaatin hepsi oy veriyor. Yani biz sizi kafir görüyoruz. Açık ve net böyle söyledi yani. Biz de ona anlattık. Dedi ki bak bu vatan bize 1000 senedir İslam ile yaşamış ve hükmetmiş bir ecdattan kaldı. Kafir etti, eyletti, neticede vakti de gelmiş idi. Bir oyun yaptı. Bizim elimizden bunu belirli bir kareyi zaten koparttı aldı. Belirli bir noktayı da kendine uydurarak bıraktı. Şimdi sen bir kutlu ecdadın torunu olarak sana kalan mirasa birileri el uzatıyorsa, birileri o mirastaki düzeni bozmak istiyorsa, o mirastaki dedenin koyduğu düzene aykırı hareket ediyorsa ne yaparsın? Tamam buyurun ne istiyorsanız yapın mı dersin? Hayır. Dedim ki ona oy atarken oy atmak seni kafir mi yapar yapmaz mı, bu senin niyetine bağlı. Sen niyetinde dersen ki bu vatan bana şanlı ecdadımdan, çağ açıp çağ kapatan, peygamberin övgüsünü alan şanlı ecdadımdan mirastır. Ben o mirası kafirin eline bırakmam, münafığın eline bırakmam, fasığın eline bırakmam. Onun için oy atıyorum ki kafirler, fasıklar, münafıklar burada kurduğu oyunları oynatamasın, planları bozulsun, tekrar eski şanlı devrimize doğru yol alalım. Böyle oy atıyorsan zaten oy atman gereklidir. Oy atmadın mı sıkıntı. Yok, oy atarken İslam'dan gayrı ne düzen olursa o düzen gelsin. İslam'ın düzenini istemem, İslam'ın kuralını istemem, İslam'ın ahkamını istemem. İçkiyi istediğim gibi içeceğim, kimse bana yasak koysun istemem. Zinayı istediğim gibi yapacağım, kimse bana yasak koysun. Yani Allah'ın ahkamının zıttının icrasını desteklemek için oy atıyorsa o zaman dini İslam'da zaten onun yeri yok. Zaten dini İslam'da onun işi yok.
Velhasıl niyet buradadır. Buna göre hareket edilir. İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Ha, oradan atladı ötekisi. Ben konuşmayacağım diyordu baştan. Duramadı, atladı. Dedi ki <laughs> o onun hocasıymış meğer. Bu arada bu kardeşler buraya da geleceklermiş. Biz de buyursun gelsinler dedik. Yani ve bütün selefilere davetimdi. Buyursun gelsinler. Çayımız, çorbamız paylaşırız. Neyse sorunuz oturur konuşuruz. Delillerimizi ortaya koyarız. Ama yani kapalı kutu olarak buraya gelmenizin bir faydası olmaz. Konuşmak hidayet aramaktır. Ben size kapalıyım. Bana açık olman kapalı olman önemli değil. Hidayete açık ol sen. Sen de açık ol, ben de açık olayım. Hepimiz ne diyoruz her rekatta? İhdina sıratal mustakim. Ya Rabbi bizi mustakim yola ulaştır. Değil mi? Hepimiz hidayet arayışı içerisindeyiz. Bugün bir güzel hidayet noktası bulduk. Yarın daha güzelini, daha güzelini, daha güzelini Allah'ın en razı olduğuna doğru gitmek niyetindeyiz. İşimiz bu. Allah'a yücelen makamların haddi hesabı yok. Her gün daha bir güzel hali yaşarsın, daha güzel bir imani noktaya gelirsin. Ben kapalıyım diyorsan ha, senin yücelmeye, yükselmeye ihtiyacın yok demektir. O zaman oturup da seninle sohbet etmenin manası da yok. Ona da söyledim. O adama da aynı bunları söyledim yani. Neyse o kelimeye atladı, dedi ki siz böyle derseniz oy atalım işte şundan dolayı bundan dolayı oy atalım derseniz zaten beni dinlemiyor. Kendi kafasına göre şey yapmış. Bizim ne dediğimizi de dinlemiyor. Siz böyle yaparsanız ben sanki demişim ki daha rahat yaşayalım diye oy atıyoruz demişim gibi konuya atlıyor. Diyor ki Peygamberimiz Darun Nedve'de yapılan teklifleri de kabul etseydi o zaman Müslümanlar daha rahat yaşardı. Daha rahat yaşamaktan bahsetmedik ki biz zaten. Biz dedik ki bu toprağı, bu vatanı ecdattan aldık. Kafire münafığa yem etmeyeceğiz dedik. Şimdi o başka yerlerde kurulmuş, bizi duymuyor yani. Kendi kafasında kurulmuş. Oy atıyormuşuz demiş birileri ona galiba. Niye daha rahat Müslümanlar yaşıyor bak demiş. O oraya takılmış. Bizim söylediklerimizi duymuyor, dinlemiyordu zaten. Dedim ki ona bak yanlış anlatıyorsun. Dur ben bitireyim, dur ben bitireyim. Devam ediyor. Biraz daha birkaç olay daha anlattı. Yine onları da yanlış anlattı. Tamam. Ben sana bir şey, dur bir dakika dur ben bitireyim. Dedim ki ya sen buraya kendi düşüncelerini anlatmaya mı geldin, bize soru sormaya mı geldin? Ben soru sormaya gelmedim, ben size kapalıyım dedi. Dedim o zaman konuşmaya da gerek yok. Hadi kalkın gidelim. Kalktık öyle yani. Kapalıysan, benim sözümü dinlemeyeceksen ne yapalım yani? Ve ona orada dedim bak sen yanlış anlatıyorsun. Darun Nedve'de Resul-i Ekrem'e teklif edilen amellerdeki eksiklik değil idi. Darun Nedve'de müşrikler Resul-i Ekrem'e bizim putlarımızı kabul et. Bizim putlarımıza yanlış söyleme. Tapılmaz diye söyleme. Bu itikadi bozukluktur. Efendimiz bunu nasıl kabul etsin? Allah'tan başka ilah yoktur diyen bir peygamber onların putlarına da karışmayız. İstiyorlarsa ibadet edebilirler. Nasıl diyebilir?
Olaylar nasıl birbirine karıştırıyor görüyor musunuz yani? Mantıken birisi Allah'tan başka ilah kabul edilebilirliği serbest bırak diyor Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra yani dedim ki sen itikadi mevzuyla ameli mevzuyu karıştırıyorsun. Bu devlette biz itikadımıza kimse halel getirmiyor. Allah'tan başka bir şeye tapılmasının dini İslam'da yeri yoktur. Tapan kişi kafir olur. Tapan kişi cehennemlik olur biz dediğimiz zaman kimse bize bir şey demiyor. Bunu da biz değiştirmiyoruz. Sözümüzü değiştirmiyoruz. Herkese söylüyoruz bunu yani. Bizim sadece dediğimiz nedir? İslam'ın ilk zamanları gibi. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen Müslüman olsun. Dileyen olmasın. Bizim sizi zorlayacak şu an kuvvetimiz yok yani. Öyle bir nizamımız yok. Onun için İslam budur. Kabul edersen bütün her şeyle kabul etmen gerekir. Yok ben Müslümanım ama ben açık gezerim. Kapalılık istemem. Kapalılık bu zamanda olmaz. Ben Müslümanım, eğilip de secde edemem. Secde bu zamanda olmaz. Böyle bir Müslümanlık yok. Kendini kandırma böyle yani. Müslümanım diyorsan Allah'ın bütün ahkamı haktır, gerçektir. Ben hepsini uygulamıyorum, bu benim eksikliğimdendir. Böyle diyebilir Müslüman en çok. Bunun altına inemez yani. Neticede Darun Nedve'deki olayı yanlış anlatıyorsun diye onu orada anlattık. Ve dedik ki bak, sizin algınızın yanlışlığını size söyleyeyim. Putlar, Kabe'nin etrafındaki putlar ne zaman kalktı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke döneminde 12 sene orada mücadele etti. İçinde ve dışında ve üstünde putlarla dolu bir Kabe'ye doğru dönüp secde ettiler. Her yeri putlarla dolu bir Kabe'ye. Sizin algınıza göre Resul-i Ekrem haşa müşrik diyeceksiniz o zaman. Her yeri putlarla dolu bir Kabe'ye nasıl ibadet edilir? Neye bakıyor olay? Niyete bakıyor. Ben o putları yıkacağım. Ben sadece ve sadece alemlerin Rabbinin evine dönüyorum. O putları yıkacağım günü de dört gözle bekliyorum. Böyle diyerek Kabe'ye döndüler, secde ettiler. Sonra Medine'ye gidildi. Medine'de Mescid-i Aksa'ya dönüldü. Resul-i Ekrem tekrar Kabe'ye dönelim diye böyle göklere bakıyordu haber gelsin diye. Kabe'ye dönüldü. 8 senede o şekilde yine o şekilde dönülerek ibadet yapıldı. Kabe'nin taşına toprağına tabii ibadet yapmıyoruz. Bunu da şimdi söyleriz. Bu selefiler yine saçmalar. Allah oraya emretti diye yani oraya döndük. Ama etrafında putlar var, üstünde putlar var, içinde putlar var. O putlar ne zaman yıkıldı? 630. Mekke'nin fethinde Resul-i Ekrem Hakka yürümeden 2 sene önce. Mekke fethedildi. Kabe'nin etrafındaki de, içindeki de, üstündeki de putlar hepsi yıkıldı, kırıldı, parçalandı gitti.
Ameller niyetlere göredir. Ben Kabe-i Muazzama'ya dönüyorum. Birkaç pislik onun etrafına put koymuş. O onların pisliğidir. Gün gelecek o putları da kıracağım. Kabe-i Muazzama'yı temizleyeceğim. Aynı olay dedim bak. Allah'ın evini pis müşrikler ele almışlar, kirletmişler. Ne yaptı Resul-i Ekrem? Bırakalım Allah'ın evine, gidelim kendimizi başka mescit yapalım. Allah'ın evine de daha dönmeyelim dedi. Haşa. Gidelim, güçlenelim, Allah'ın evini putlardan, put ehlinden kurtaralım dedi. Ve geldi kurtardı. Hudeybiye anlaşması yapıldı. Yani bunlar hep İslam'ın aleyhine gibi gözüken Efendimizin zor şartları kabul ettiği anlaşmalar bunlar. Velhasıl İslam'ı doğru dürüst anlayın, doğru dürüst algılayın, doğru dürüst yaşayın diye orada söyledik. Ama dedik ya, kapalı olmayan her kardeşimiz, onlar geleceğiz demişler. Biz de dedik çok iyi, buyursun gelsinler. Kapalı olarak gelmeyen herkes buyursun gelsin, sorsun, öğrensin. Ama bak selefilere hususen söylüyorum. Anlatıyoruz, dinlemiyorsunuz. Kendinizi böyle bir şeye odaklamışsınız. Adama diyorum ya bak, bize bu vatan ecdadımızdan kaldı. Biz bunu temizleyeceğiz tekrar. O diyor ki sanki ben ona demişim ki rahat Müslümanlar yaşasın diye oy atıyoruz demişim gibi. Tamam yani kendini oraya kitlemiş, bizim dediklerimizi duymuyor bile. Biraz önce sohbet yaptık, sohbette de geldi oturdular. Sohbette de aynı şeyi anlattık. Yani netice bizi dinliyorsunuz ya, yani anlıyor musunuz? Orası önemli. Yoksa kitlediniz mi kendinizi? Kitliyorsun, ben diyorum ki aynen mesele bu yani, buna benziyor. Bak bu beyazdır ve güzeldir. O da diyor ki ben griyi sevmem. Arkadaş griden bahsetmiyoruz şu an. Beyazdan bahsediyoruz. Yani böyle dinleyecekseniz bir yere varamayız. Ama hakikaten soru sorup dinleyecekseniz, ki bunu böyle daha yeni selefi olmuşlar ya da orta halliler, bunlar böyle oluyor. Yukarı kademe onlar kitlemişler kendilerine pek. Yukarı kademe dedim yani uzun zamandır selefi olanlardan bahsediyorum. Yukarısı yok zaten onların da. Velhasıl o şekilde buyursunlar gelsinler konuşalım. Hakikati ortaya dökelim, hepimiz oradan nasibimizi alalım inşallah. İhdinas sıratal müstakim minvalinde yürüyeceksin. Ya Rabbi ben hidayeti ararım. Hidayeti isterim. Bir kediden, bir köpekten bile yılların dersini öğrenebilirsin. İslam böyle bir dindir. Bir rüzgardan bile yani. Onun için bir insandan, bir kadından, bir çocuktan Allah bize neler öğretebilir? Hidayete açık ol onun için. İhdinas sıratal müstakim.